Bazı zamanlar vardır. Yoğun şehir hayatının ağır bir yük gibi insanın üzerinde kendini hissettirdiği zamanlar. Kalabalığın, gürültünün ve stresin kendisini daha fazla hissettirdiği zamanlar. İşte tam da o zamanlarda gözünüzü kapatıp açtığınızda kendinizi huzurlu, sakin ve şirin bir kentin ortasında bulmak istersiniz. O halde rotanızı Gümüşhacıköy'e çevirin. Çünkü Gümüşhacıköy sizi huzura davet ediyor. Burası Gümüşhacıköy. Burada huzuru, samimiyeti ve mutluluğu bulabileceğiniz gibi aynı zamanda köklü bir tarihe, muhteşem bir doğaya ve unutulmaz lezzetlere de tanıklık edersiniz. Amasya ilinin en batısında yer alan Gümüşhacıköy ilçesi, Anadolu'daki en eski yerleşim yerlerinden biridir. Binlerce yıldır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Gümüşhacıköy'de birçok tarihi eserde günümüze kadar varlığını devam ettirmiştir. Şehir merkezinde bulunan Bedesten de bu köklü tarihin en önemli kanıtlarından biridir. Köprülü Mehmet Paşa burada yaşamaya başlayıp gümüş madenlerini işletirken bin altı yüz altmış dokuz yılında bu alanı yaptırmıştır. Kervansaray olarak planlanmıştır ve kagir yapıdadır. Sonraki yıllarda alan bedesten olarak kullanılmış ve ona göre onarılmıştır. Köprülü Mehmet Paşa Camii de bin altı yüz altmış yılında Köprülü Mehmet Paşa tarafından yapılmıştır. Kagir olarak yapılmıştır. Caminin minare ve kubbe bölümleri bin dokuz yüz kırk üç yılında bir deprem sonucu yıkılmıştır. Bu olaydan sonra alana bir namazgah eklenmiştir. Bu yıllarda caminin tamamı yıkılmış ve yerine günümüze ulaştığı haliyle bugünkü yapı inşa edilmiştir. İlçede tarihe tanıklık edebileceğiniz bir diğer yapı da Saat Kulesi'dir. Bedesten'in doğu tarafında kemerin üzerinde inşa edilmiştir. Yapı Ali Rıza Bey tarafından bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yaptırılmıştır. Bölgede bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yaşanan bir deprem sonucu zarar görmüş ve sonraki yıllarda yaşanan depremle yıkılmıştır. Bölgede yaşayanların desteğiyle bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tekrar yapılmıştır. Gümüşhacıköy'de tarihin içinde yapacağınız yolculuk bunlarla da sınırlı değil. Tarih yolculuğunun en önemli duraklarından biri de Gümüş Mahallesi'nde bulunan Haliliye Medresesi'dir. bin dört yüz on beş yılında Çelebi Sultan Mehmet zamanında yaptırılmıştır. Dönemin Beylerbeyi Halil Paşa inşa ettirmiştir. Kare şeklinde tasarlanan yapının avlusu kapalıdır. Arka tarafında odalar ve dershaneler bulunmaktadır.
bin dört yüz yirmi dokuz yılında Rüstem Paşa tarafından yaptırılan Yörgüç Rüstem Paşa Camii de ilçenin tarihi dokusunun önemli yapılarındandır. bin dokuz yüz kırk beşte onarım gören yapı bin dokuz yüz doksan altı yılında yaşanan depremden hasar görmüştür. Daha sonra restore edilerek hizmete girmiştir. Bölgenin tarihi miraslarından ilginç hikayesiyle dikkat çeken Darphane Camii, Selçuklu Devleti ve Osmanlı İmparatorluğu döneminde darphane olarak kullanılmıştır. Bunda gümüş madeni çıkarılmasının da etkisi vardır. Darphane binası sonraki yıllarda cami olarak kullanılmıştır. Değişim ve dönüşüme uğrayan yapılardan biri de on dokuzuncu yüzyıl ortalarında kilise olarak inşa edilen ve daha sonra camiye dönüştürülen Maden Camisi'dir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Batı Trakya'dan buraya göç edenlerce orijinal yapısı korunarak camiye çevrilmiştir. İç mekanın en dikkat çeken yanlarından biri minber, vaaz kürsüsü ve mahfil bölümlerinde kullanılan ahşap işleridir. Bunlar kiliseden kalma orijinal ahşap işleme ve süslemelerdir. Caminin tavanında Hazreti İsa ve dört havarisi Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'ya ait figürler bulunur. Medeniyetlerin ve dinlerin buluşma noktası Gümüşhacıköy'de bulunan manastır bin sekiz yüz kırk yılında inşa edilmiştir. O dönemde bölgede yaşayan Rumlar yaptırmıştır. Sonraki dönemde Rumlar mübadele ile bölgeden göçmüştür. O tarihten itibaren manastır kullanılmamıştır. Tarihe ışık tutan Gümüşhacıköy'ün tarihi hamamları da ziyaretçilerine tarihi ve keyfi bir arada yaşatıyor. Maden Hamamı ilçenin Maden Tekke mahallesinde yer alır. Zamanında burada yaşayan Rumlar tarafından bin sekiz yüz yirmi yılında inşa edilmiştir. Yapıyı inşa eden Nazari Usta'dır. İlk halini koruyan yapı günümüzde de hizmete açıktır. Merkezde bulunan büyük hamamsa bin yedi yüz elli dört yılında yapılmıştır. Yapı kagir olarak inşa edilmiştir. Kubbe altıgen bir kasnak üzerine oturmaktadır. İçi üç kısımdan oluşmaktadır. Bunlar girişteki büyük kubbeli soyunma yeri, dikdörtgen halvet yıkanma yeridir. Hamam üst kısmında bulunan delikten ışık almaktadır. Gümüşhacıköy, Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olduğundan dolayı birçok İslam alimi de bu bölgede yaşamıştır. Uzun yıllar Gümüşhacıköy'de yaşamış Hacı Nazır Baba'nın türbesi de ilçe merkezinde bulunmaktadır.
Gümüşhacıköy'de tarihe yapılan yolculuk bu kadarla sınırlı değil tabi. İlçe merkezinde yer alan Emin Efendi Parkı hem tarihi hem doğayı aynı anda ziyaretçilerine yaşatabiliyor. Yeşillikler içerisinde parkta gezerken içerisinde yer alan Açık Hava Müzesi'nde de tarih ve nostaljiyi bir arada buluyorsunuz. Tarih müzesi olarak dizayn edilen bölgede eski döneme ait savaş araçları, taştan yapılan araç ve gereçler, tarihi kalıntılar yer almaktadır. Tarih Müzesi bölümünde ise eski dönemlerde kullanılan tarım aletleri yer almaktadır. Gümüşhacıköy'de bazı evlerde tarihe direnerek günümüze kadar ulaşmayı başarmıştır ve kentin tarihi yapısında bu evlerde önemli yer tutmaktadır. Tarihi bir yolculuğun ardından Gümüşhacıköy'de meşhur Amasya elmasının yetiştiği elma bahçelerinde yapacağınız bir gezintinin ardından Dede Korkut Mesire alanında vereceğiniz bir mola veya İmirler Barajı kenarında yapacağınız bir gezintiyle huzuru ve temiz havayı içinizde hissedeceksiniz. Tabi bu kadar gezinin ardından yöresel lezzetleri, baklalı dolmayı, keşkek yemeğini, kastiritini, haşhaşlı sac üstünü ve yanuç adı verdikleri gözlemelerini yemeden de bölgeden ayrılmayın. Hoşgörüde yay gibi esnek, hakikatte ok gibi doğru. Geçmişten geleceğe giden yolda bir olalım, diri olalım. Gümüşhacıköy'de buluşalım. Gümüşhacıköy.